Herkese merhaba, ben Hırsız. Arkadaşlar bugün şehirde görmüş olduğunuz üç tane evi soyacağız bugün arkadaşlar. Ne kadar da açgözlü ve iyi bir insanım ya. Masum insanların evini soyuyorum. Şaka şaka. Bunlar masum değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tehlikeli olaylar dönüyor ve kapının etrafında askerler var bu şekilde. Ben de bu evi soyacağım. Bu evde farklı bir şeyler olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu evler gördüğünüz gibi mafya evleri arkadaşlar. İçerisinden çok fazla paralar çıkacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın Uzay Bey ailesi. Hepinizi çok seviyorum. Bakalım nasıl maceralar yaşayacağız bu bölümde. O zaman bir plan yapalım ve evleri soymaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar sessiz olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi özel zırhlı ve silahlı askerleri var. Mahmut abi ne yapıyorsun orada Mahmut abi? Şöyle bakalım. Konuşmalarını dinleyelim. La Mahmut, bu evi kimse soyamaz ha. Vallahi öyle baba. Bu evi soyacak enayi direkt işi bitecek. Kimse bu evi soyamaz. Bekleyin siz, bekleyin. Ben bu evi öyle bir soyacağım ki. Bekleyin siz, bekleyin. Arkadaşlar şimdi mermilerim çok az. Şöyle silahlarımı alıyorum. Gördüğünüz gibi dev bir silah aldım. Silahımı aldım arkadaşlar. Özel bir silah. Mermim biterse de bıçağım var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yere bakalım. Sniper'ım var ve arkadaşlar şöyle sniper'ım var. Tüf, özel tüfeğim var, avcı tüfeği. Şimdi şuraya çıkacağım. Şu toprakları kırmam gerekiyor önce. Kendime özel bir yer yapacağım. Ve buradan onların işini bitireceğim. Ağacı çıkmayı başardık. Şöyle. Bakalım arkadaşlar. Tamam. Evimiz gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şu anda bu evi soymamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Aha, orada bir şey var. Elmasa benzeyen bir şey var. Görüyor musunuz Uzay Bey ailesi? Orada galiba bir şey var. Mahmut abi de diğer evde keyif yapıyor. Havuz havuz falan var. Bu evi mi soysaydık ya? He bu otel, pardon, bu otelmiş. Otelde soysaydık fena değildi ama ya. Oha, şu otelin güzelliğine ve büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Bu otelde soymamı istiyor musunuz? İçerisinde özel spor salonu, havuz, her şey var. Neyse. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Şu anda yerimizi aldık. Komuta ses bir iki üç tane. Neyse saçmalamayalım. Şöyle bakalım. Önce şunun işini bitirelim. Şimdi arkadaşlar bunu öldürsek fark edebilirler. Bak arkasını dönmüşken hemen işini bitirmem gerekiyor. Şöyle. Tamam, işi bitti. Tamam. Şöyle şunu da öldürelim. Aha tamam. Tamamdır. Tam konuşacaktı galiba, öldürdük. Mahmut nereye gittin la? Hop buraya gitti, tahtalı köye, sen de gittin. Her şey yolunda mı beyler? Bir sıkıntı var mı? Yok abi, ne olabilir ki? Bir aydır bekliyoruz. Ne giden var ne giden. Hiçbir şey yok. Aynen öyle abicim ya. Bu eve kimse gelmiyormuş be. Şimdi bekleyin, ben öyle bir geleceğim ki size arkadaşlar. Şöyle hemen. Şimdi hepsinin işini bitireyim bir anda. Şu arkadakini vurursak bir dakika. Şöyle arkadakini bir vurayım. Tamam. Şöyle. Hop. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bir dakika, mermi, mermi değiştir. La Mahmut bunlar nereye gitti?
Hemen alarmı çalıştır. Çalış. Tamam. Hepsini şu an işini bitirdik galiba arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı inelim. Ben de gördüğünüz gibi özel zırhımı giydim arkadaşlar. Özel savaş zırhımı giydim. Bunu da Mahmut abiden çalmış. Ay ödünç çalmıştım arkadaşlar. Çalmak ne kelime? Ben hiç çalar mıyım bir şey? Hırsız olabilirim ama iyi bir hırsızım. Ne bakıyorsun lan? Ellerini yukarı kaldır. Vallahi seni bitiririm. Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Lan git lan, tipe bak, sese bak ya senin. Püh. Neyse. Şimdi Allah, koruma gördü beni. Koruma varmış. Koruma, ellerini kaldır. Gel lan buraya. Teslim ol yoksa işini. Ya bak işimi bitirdin. Kapıyı kap, kapıyı şöyle kapatalım. Aa, orada da koruma var. Hemen şöyle mermi harcamaya bile değmez. Daha çok fazla evimiz var ve mermimiz bitmek üzere arkadaşlar. Şurada da çantalarımız var gördüğünüz gibi. Hırsızlıkta kullanacağımız çantalar bunlar. Şimdi bıçağımı çektim. Bakalım şöyle. Sesinizi çıkarmayın Uzay bir ailesi lütfen. Bizi fark edecek. İki kişi varmış. Bir dakika. Şöyle. Tamam, şu an bizi görmedi. Arkasını dönmüşken hop işini bitirdim. Tamam. Şimdi diğerki de gelecek. Hop tamam, bunun da işini bitirdim. Başka var mı? Şöyle bakıyorum. Yok. O zaman yüzebilirim. Huu! Evi soyduk arkadaşlar. Artık bu evde mis gibi bir şekilde yüzebiliriz Uzay ailesi. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle eve girelim. Hemen üst katına bakalım. Bu ne kadar garip bir evmiş. Aha, burada depo var bir tane. Bu ne böyle? Dur bakayım şunları bakalım, içinden bir şey çıkmadı. Tabii ki de çıkmadı. Neyse koyayım ya. Bunlar üç lira eder, beş lira eder. Bunlar para etmez arkadaşlar. Bize para edecek şeyler gerekiyor. Şuraya bakalım hemen. Aha, elmasları bulduk. Şu elmasların güzelliğine bakın. Ne kadar da güzel elmaslar. Hepsini alacağım şöyle. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Özel çantalarım var. Mahmut abi senin ben vereceğin çantayı, bu ne kadar küçük bir çantaymış. Neyse artık bir şekilde bunları içine sığdıracağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen koyalım bakalım. otuz iki tane elmas. Çok güzel. Şimdi şu dolaplara bakalım. Bir, bu dolap boş olamaz ya. Olamaz ya. Bu dolap boş çıktı. Şu üste bakalım. Bu da boş çıktı. Şöyle. Aha, altın zırh. Şöyle bakalım altın zırha. Bunu ben bile giyebilirim ya. Hayatımda hiç altın zırh giymedim. Ama şu an giydim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten efsaneymiş. Şöyle şunları alalım. Tamam. Şimdi örümcek adamın zırhı var arkadaşlar. Gerçekten güzele benziyor. Şöyle bakalım. Örümcek adamın zırhı. Bunu da giyebilirim aslında. Ne dersiniz Uzay ailesi? Örümcek adamın zırhını giyeyim mi? <laughs> Altın zırh şu an bizi daha çok koruyacak ama. Yo, örümcek adamın zırhı daha çok koruyormuş. O yüzden örümcek adamın zırhını giyeceğim. Tamam. Şöyle şu elmasları da alayım arkadaşlar. Bu kadar mı ya? Dolabın yarısı sadece elmasla dolu. Of ya, niye hepsi dolu değil? Ne kadar da iyi ve hayırsever bir insanım arkadaşlar. Şu camları kıracağım şimdi, işinizi bitireceğim ya. Of, moralim bozuldu bu evden. Aha doğru.
Bu evde şöyle elmasa benzeyen garip bir şey vardı. Üst kata baktıktan sonra buraya da bakacağım. Doğru. Şöyle bakalım. Burada aynalar falan var. Olamaz ya. Gerçekten sandık yok mu hiçbir yerde? Şu dolapların içine. Aha! Ha. Ya of ya, ben de dolabın içine baktım sandım ya. Çantamın içini açmışım. Of Mahmut abi ya. Senin ben vereceğin çantayı, neyse şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Bu arada bu zırh da iyi arkadaşlar ama şu an zırhımız daha güzel gibi görünüyor. Baksanıza fena bir zırhımız var. Şöyle bakalım. Bunların içi de boş. Saatimi alsam ya. Bu saati bizim Mahmut abi beş liraya okuturum ben arkadaşlar. Alsam aslında fena olmaz. Bu arada diğer evleri de soymamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara e, hırsız yazın bakalım. Evet, şu anda videoyu buraya kadar izleyenler varsa yorumlara hırsız yazsın. Ben de o onları bileyim arkadaşlar. Hadi bakalım, ben de ona göre davranayım Uzay ailesi. Hadi bakalım. Şöyle şimdi şu dışarıdaki eve bakacağım. Aha. Ben bu evin sahibiyim. Neden buradasın? Ha, evimi mi soyacaksın? Yok abi, ben ev soymam. Allah korusun. Ben kendi işim... Neyse hırsızlık ya. Ay, şey e, abi ben hırsız değilim. Git çabuk buradan. Git çabuk lan oğlum, bak oraya gelirsen ben harbi işini bitiririm. Sen kimin işini bitiriyorsun be? Seni polise söylerim. Yok yok tamam, hiç pol... Sen nereden geldin be? Hiç polise gerek yok biliyor musunuz? Ee, anlaşabiliriz. Ben ne güzel evimde, havuzumda, bakalım şurada kolalarım da var. Kolamı içiyorum, hamburgerimi yiyorum. He, adam ol böyle. Oğlum var ya senin işini şimdi şu silahı alıp kaf... Aha gitti, tamam arkadaşlar, sinirimi bozdu ya, kafasından vuracağım yoksa. Sen niye geldin be, hırsız mısın? Yok be, gidiyorum abi. Allah Allah, ne hırsız be? Hırsız falan değilim abi ben. Ben deliyim. Deli deli deli. Ya abi bir günde başımıza normal bir insan gelmez. Lan bakma la. Oğlum işim gücüm var, bak beni belli ede. Ne belli edeceğim abi seni? Yoksa sen... Oğlum senin işini... Git lan, git çabuk buradan. Vallahi kafandan vururum seni. Ya abi of ya. Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş. Lan nasıl bir şehre geldim? Ben böyle şehre püh. Of ya. Bu nasıl bir şehir? İki hırsızlık ay e, iki şeylik yapayım dedim. E, neyse görüşürüz. Dur şu sandık neredeydi? Ne sandığı abi ya? Ya yok bir şey, ben annemle konuşuyorum. Oğlum var ya senin harbi işini bitiririm bak, git. Git diyorum lan. Bak arkadaşın ne güzel kaçtı. O benim arkadaşım. Ya git lan. Abi ben bu köylülerden bıktım arkadaşlar ya. Vallahi billahi bık- Allah dur şu koltuğa oturduk. Vallahi billahi bıktım ya. Şimdi neyse. Şimdi şu sandığa geldik. Bizim asıl amacımız bu sandığı açmak uzay bir yerlese. Şimdi bu sandığı açacağım. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Siz de abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da hırsız yazın bakalım. Hadi bakalım açıyorum. Dın dın dırı dın. Dın dın dırı dın. Oha! Uuu. Olamaz. Gözlerim kamaştı.
Hayatım boyunca böyle bir sandık görmedim ben. Şunları alalım hemen. Bakalım. Şu dolarlara bak. Şu paralara bak. Gerçek mi şu an, rüyada mıyız? Bak hava da karardı. Vallahi şu an inanmıyorum gerçek mi yalan mı olduğuna. Uzay bir alesi. Şuna bakın. Şu paralara bakın. Bir düzine para. Bir düzine iki yüz dolar. Oha. Arkadaşlar zengin olduk. Şimdi kendim, şimdi kendime gidip araba alacağım. üç tane araba alacağım. yirmi hamburger alacağım. yirmi sekiz tane de kola alacağım. Hepsini de gömeceğim arkadaşlar. Neyse şu paraları toplayalım da bir tanesini bile insanlara vermeyelim. Hemen şunları alalım. Arkadaşlar bu arada şu diğer evleri de merak ediyorsanız yorumlara yazın. Ben de o evleri soyayım. Bakın, bakın mesela şöyle gördüğünüz gibi full dolarımız oldu arkadaşlar. Zaten hava kararıyor. Şöyle bakalım bizi izleyen birisi var mı? Yok galiba. Şöyle bakalım, tamam. Hiçbir şekilde belli etmedik. Ee, ben bir köpeğimi gezdireyim ya. Şöyle hemen. Gidiyorum ben, köpeğimi gezdiriyorum.
Abi senin köpeğin yok ki.
Ee, ben kendim köpeğim. Ben kendimi gezdir gezdiriyorum biliyor musun?
<laughs> Demek sen köpeksin.
Ulan senin ben. Allah kahretsin arkadaşlar, ben kaçıyorum. Vallahi billahi kaçıyorum. Hadi bakalım.